Tekvir suresinin on dokuzuncu ayetinde bahsedilen elçi yani Resul kimdir? İnnehu lekavlu rasulin kerim. Hani buradan yola çıkarak birileri acaba Kur'an Allah'ın sözü değildir şeklinde bir iddia ileri sürebilir mi?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri biliyorsunuz, başkalarıyla bir, yani ilgili ayetlerle birlikte e, anlamak gerekiyor. Mesela Tekvir suresinde, bir de Hakka suresinde var. O iki ayette var. İnnehu, o Kur'an, lekavlu rasulin kerim, çok kerim bir Rasulün sözüdür. Yani şimdi bazıları diyor ki o şeyi melek melek inancı vardır biliyorsun. Melekleri devre dışı bırakmak isteyenler var bugün şeyde. Yani ilahiyat fakültelerinde de çok var böyle. Yani derse giriyor, o insanlara din anlatmıyor. O insanları dinden uzaklaştırıyor. Yani bu çok çok yaygın bir şekilde var. Batı'dan yetişenler, onların etkisi altında olanlar öyle. Şimdi Kur'an-ı Azimüşşan'ın Allah'ın kitabı olduğunu kabul etmiyor Batılılar. Tabi onun için de bir meleğin sözü olamayacak. Ne diyor? İşte Muhammed'in Muhammed'in diyor içine doğan şeyleri söz haline getirmesidir diyor. Nereden? Tabiattan doğmuş işte falan. Şimdi o kimin sözü oluyor? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözü oluyor. Yani onu söze çeviren Muhammed aleyhisselam oluyor. Ama Kur'an-ı Kerim onu insanın, insanın anlayacağı söze çevirenin Cebrail aleyhisselam olduğunu ifade ediyor. Yani o manayı söze, kelimelere dökenin Cebrail aleyhisselam olduğunu söylüyor. Onun için innehu lekavlu rasulin kerim. O meleklere inanmanın sebebi de odur zaten. Hiçbir insanın Cenab-ı Hak'la bizzat muhatap olup konuşup da gelip insanlara anlatması söz konusu değil. Ee, tabi Musa Aleyhisselam'ın o olayı perde arkasından aldığı başka. Dolayısıyla Cebrail yani Allah'ın sözcüsü falan değil yani Allah'ın hiçbir nebisi. Ama Cebrail Aleyhisselam Allah'tan aldığını Allah'ın Resulüne getiriyor. O da Resul, o da elçi. Getiriyor buraya. İnnehu lekavlu rasulin kerim. O elbette ki ikram görmüş bir elçinin sözüdür. Fi kuvvetin güçlü, inde zil arşi, arşın sahibinin yanında güçlü.
Arşın sahibi kim? Allah. Mekin, orada bir, bir mekanı var. Yani itibarlı bir durumda. Muta'in themme, orada kendisine itaat eden, yani diğer melekler ona itaat ediyor. Emin, güvenilir bir melek. Ondan sonra mesela şeyde de diyor ki Cenab-ı Hak Necim suresinde de
Ve mâ yantiku anil hevâ.
ve mâ yantiku anil heva, bu, bu arkadaşınız yani şeyde ve necmi izâ heva, işte doğarken ya da batarken iki anlamda verilebiliyor. Yıldıza andolsun. Ma dalle sahibukum ve ma gava. Sizin arkadaşınız, yani şimdiye kadar ya ne, ne iyi insandı bu Muhammed. Şimdi acayip saçma sapan şeyler, acayip şeyler konuşmaya başladı falan. Arkadaşınız yoldan çıkmadı.